Hepinize merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Survivor All Star iki bin yirmi dördün seksen üçüncü bölüm fragmanı yayınlandı ve seksen üçüncü bölümde bir veda yaşanacak ve dört eleme adayı vardı. Yaman, Yasin, Sercan ve Hakan, bu dört isimden bir isim Survivor'a veda edecek seksen üçüncü bölümde. Bakalım bu isim kim olacak? Düello alanına geliyor yarışmacılar ve e, burada Nagihan tabii ki takım arkadaşını Hakan'a karşı destekliyor. Silindir et, patates et onu diyor. E, ve buna karşılık Hakan ise tepki gösteriyor. Öyle bilmem ne falan diye konuşma diyor Hakan ve Nagihan da seninle bir işim yok, hadi çık oyna düellona diyor. Ve e, bu bir önceki bölümde bildiğiniz gibi su parkurunda Nagihan sakatlığından dolayı parkurda devam edememişti ve daha sonrasında Hakan, Nagihan ve Seda arasındaki tartışmada Nagihan'a haksız bulmuştu Hakan ve Nagihan'la ilgili bazı sözler söylemişti. Bunun üzerine de Nagihan bir önceki düelloda Poyraz'a karşı Hakan'ı desteklemişti ve nankörsün dedi Nagihan da Hakan'a ve bu düelloda da Hakan'ı desteklemeyecek, Sercan'ı ve diğer yarışmacılara karşı da Hakan'ı desteklemeyeceğini bu bölümde görüyoruz. Bakalım gelişmeler nasıl olacak? Bakalım düellodaki bu dört isimden Survivor'a veda eden isim kim olacak? Sizler de hangi ismi desteklediğinizi veya hangi yarışmacının Survivor'dan ayrılmasını istediğinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. Adaylar Yasin, Yaman, Sercan ve Hakan. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.